Anam gurbete salır, aman da açacağım burada. Ne olur vay vay, yavrum açacağım burada. Benim olur vay vay. Tıt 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 tıt. Gel seninle kaçalım, aman da aklım hep sen de kalır vay vay. Hatçam aklım hep sen de kalır vay vay. Gıdı gıdı hatçam, ıh gıdı hatçam, gıdıkladı hatçam. İş gerçeğe binince uzıkladı hatçam.
Üç yüz bin lira.
Gel seninle kaçalım, aman da aklım hep sen de kalır vay vay. Yavrum aklım hep sen de kalır vay vay. Gıdı gıdı hatçam, ıh gıdı hatçam, gıdıkladı hatçam. İş es-saha binince vızıkladı hatçam.
Kim dedirtecek? Sen dedin.
Dama vurdum çatlayı, aman da çağırın gelsin Hatçayı vay vay. Yavrum çağırın gelsin Hatçayı vay vay. Hatçam nereden öğrenmiş, aman da böyle göbek atmayı vay vay. Yavrum böyle kalça atmayı vay vay. Gıdı gıdı hatçam, ıh gıdı hatçam, gıdı hatçam. İş es-saha binince vızıkladı hatçam.